Arkadaşlar, bugün de Barış kardeşimizin kümesine gelmişiz. Biz de Mardin'deyiz. Elə güzel bir takım elimde. Elə güzel bir takım gökbenekli. Barış kardeş, bunlar ortalama ne kadar uçarlar?
Bunlar ortalama iki saat uçarlar abi.
Evet.
on beşe yakın gelip çekerler.
Evet.
dokuz kata kadar çıkarlar.
Maşallah. dokuz kata kadar çıkarlar.
Evet abi. Evet, dokuz kata kadar çıkarlar.
Kaç takla yaparlar bunlar?
Bunlar her bir kafa çekişlerinde ona yakın takla atarlar.
Ona yakın takla atarlar.
Evet abi.
Bol taklalıdırlar.
Kafayla, taklayla çekiyorlar.
sekiz dokuz katlı bir bina uçarlar. Güzel bir takım maşallah. Harbiden de antikadır abi. Vaktimiz kısıtlıdır. Ben biraz acele edeceğim. Allah için biraz elə seri olalım. Kuşumuz da maşallah boldur. Bunlar da güzel zaten doğumlarıdır.
Evet abi.
Evet. Bunlar uçmuş mu mesela? Ya da mesela bunlardan hazır olan var mı? Uçur, uçurabileceğimiz.
Uçurduğum var, aralarında var.
Evet. Bu ikisi uçmuş mu? Sökmüş mü bu ikisi?
Evet, ikisi de uçuyor.
İkisi de uçuyor.
Evet abi.
Bunları idmanlayıp uçurabilirler mi?
He, itmanlayıp uçursunlar. Bir hafta üzerlerinde dursunlar.
Bir hafta üzerinde dursunlar.
Ha.
Sanki dişi daha gençtir.
Dişi gençtir, evet.
Evet, erkek sanki daha büyüktür değil mi?
Erkek biraz ondan büyük, evet doğru.
Erkek biraz daha büyüktür. Bu yaşıyla bu erkek uçar mı?
Yaşıyla uçursun abi bir hafta.
Maş maşallah emeğine sağlık olsun. Eyvallah, güzel bir takım mavi. Yine bir takım daha mavilerimizin devamı.
Evet, mavi biberli.
Güzel yine bir takım mavi belli. Bunlar da aynı devamları, aynı şekildeler.
Bunlar da aynı abi. Bu kuşu çok sevdiğim için kanatlarını kısmışım kaybolmasın diye.
Eyvallah kardeşim. Bunlar bir soydurlar. Birbirlerinin devamlarıdır.
Bir soy, hepsi bir soy abi.
Tamam. İki saat uçuyorlar bunlar da.
Bunlar iki yüz saat uçar.
Evet.
dokuz kata kadar çıkıyor bu kuş. on kata kadar çıkıyor erkeği.
Maşallah.
Seferi boldur. on beş yirmi sefer yapar.
Bu erkek.
Evet abi, bu erkeği.
Maşallah. Maşallah.
Fazla da şey değildir. Uçursun baksın arkadaş.
Ha, dişimiz de söküktür.
Dişi de aynen.
Bunu kaybolmasın diye mi böyle yapmışsın?
Kaybolmasın diye böyle yaptım abi ben.
Eyvallah abim. Güzel iki takım mavi. Diğerlerini de öyle toplarda biz buraya bıraktık. Elə buradan mesela bunun teki hangisiydi? Sen tanıysan, sen bana versen. Mesela bu miski biberliydi. Bunları ben tanıyorum.
O mu?
İstersen bak bu beyazları çıkart. Maksat elə e, daha rahat ayırabilağın.
Tamam.
Bilirsen.
Al abi, beyaz takalı. Bu da on kata kadar çıkar bu kuş.
Bu, bu, bu kuş.
on kata kadar çıkar bu kuş da üç saat belki uçar.
Evet.
Seferi de boldur. Bazen otuz sefere kadar gelip kuş yapıyor. Kuşlar dışarıdayken bu kuş otuz sefere kadar yapar.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Emeğine sağlık olsun. Dişi uçmuş mu?
Dişi de uçurduğum kuştur abi.
Sökmüş mü bu dişi?
Evet, söküktür kuş.
Eyvallah. Şimdi bu sök, bu söküktür.
Bu er, dişi söküktür, bu erkeği uçursun bir hafta itmandan sonra.
Erkeğe hazırlasın.
Takkalı, evet.
Er, erkek hazır bir erkek. İdman görüp uçacak bir erkektir. Elə eyvallah. Güzel bir takım da beyaz. O miski benekliler.
Ben biliyorum eşeğim hangisi.
Tamam. Ha bunlar da zaten yine mavilerle aynı mıdır?
Evet.
Zaten sen de mavilerim çok iyi bunların akrabaları bunlar.
Çifttir evet. Hepsi tek soydur mavilerin.
Mavilerin tek soyudur. Güzel bir...
Bu kuş, bu kuş uçum kuşudur.
Evet. Evet.
Bu kuşu, bu kuş söküktür, damızlık, çok damızlık bir kuş.
Bu damızlıktır.
Ama bu kuşu uçuruyorum, bu kuşu uçursun.
Bunu uçursunlar.
Bir haftadan sonra uçursun bu kuş.
Evet. Uçursalar bu bir on iki on üç sefer yapabilir mi?
on iki on üçe yakın yapıyor abi. on beşi de görür bu kuş. Güzel bir itmandan sonra evet.
on beşi de görür. Güzel bir perçemli dişi.
sekiz kat çıkar bu kuş.
Maşallah emeğine sağlık. Erkeğimiz de sökük damızlık bir erkek.
Erkek söküktür, damızlıktır abi.
Büyük bir erkektir. Hele İngiliz atı gibidir ya maşallah. Güzel bir erkektir abi. Vaktimiz kısıtlıdır. Böyle biraz seri acele edeceğim.
Takalım miskiler. Dişi olanı, erkek olanı.
Evet.
Bunların sonunu ben görmüşüm. İkisi de dokuz kata çıkar, sekiz kata çıkar.
Evet.
Şimdi sökükler.
Erkek mi söküktür yoksa?
Erkek de dişi de.
Bu da söküktür.
Evet.
İkisi de söküktür.
X, evet ama uçturduğum kuşlar.
Maşallah sen hepsini sökmüşsün ha.
Uçurmuyorum abi vaktimden dolayı.
Evet.
Ama bu kuşların altından bunun bu haliyle de uçurabilir.
Bak bizim sökük dediğimiz kuş uçan kuşlara diyoruz ha. Bunlar sökülmüş mü mesela? Sefere gelmiş mi bu kuşlar?
Sefer yapan kuşlar abi bunlar.
Sefer yapan kuşlar.
Evet yap, sefer yapan kuşlar.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Bunlar da sökük güzel bir takım miski benekli. Erkeğimiz takalı, antika bir erkek.
Takalıdır bu.
Güzel bir erkek. Güzel de bir takım miski.
Bunlar çakmaklılar abi.
Bunlar e, ne yapardı? Ben sor, hızlı geçtim.
Bunlar ikisi de aynı yumurta kuşu.
Evet.
dokuz kata çıkarlar abi.
Evet.
Bunun seferi de on beş yirmi sefer yapar bu kuş.
Bu erkek maşallah.
Evet.
Maşallah.
Çakmaklı olanlar.
Abi ben bu dişiye hasta oldum maşallah. Ne kadar güzel eski çakmaklı bir dişidir.
Bu dişi çok güzel bir dişi. Bu haliyle denesinler. Bu dişiyi ben kaybetmekten korktuğum için böyle kanadını yaptım. Bu da onun erkeği.
on dört kuyruktur maşallah. Sezliğinden böyle yaptın ha?
Evet abi.
Eyvallah kardeşim, güzel bir perçemli dişidir.
Bu erkeğidir.
Bu da onun erkeğidir.
Evet abi.
Bunlar e, sormadık biz bunları. Bunların seferleri var mı kardeşim?
Bunların da seferleri var. Bu dişi on kata kadar çıkar.
Bu dişi.
Apartman katına, evet.
Bir apartman on, bir, on katlı bir bina.
Evet. Bu kuş yirmi beş sefere gelir. Kuşlar dışarıdayken otuz seferi de görür bu kuş.
Maşallah.
Erkek olanı da zaten uçurmadığım kuş aynı yumurta kuşları kardeşler.
Oy maşallah. Evet. Erkek sökük değil, dişimiz sökük.
He, erkek sökük, dişi sökük değil, dişiyi uçursun, kanat verip uçursun.
Mesela şey yapar bize abi.
Erkek sökük değil, dişi sökük.
Heh.
Değil mi? Bu uçmamış.
Evet abi. Bu uçmamış, bu uçmuş.
Ha, anladım.
Heh.
Tamam.
O hazır olan mesela şimdi uçurma elverişli olan kuşları mesela onları ayrı tanıtak.
Ha, bu, bu mesela bu uçar. Ha,
Heh, uçar o.
Tamam.
bu uçar. Yok ben anladım mesela ne diye. Bu mavi dişi mesela uçar.
Heh, uçar o.
Ha, bu mavi, bu o mavinin erkeğini de diye uçur.
Erkeğini de uçursun. Heh.
Bu mavi uçur. Bu mavi dişi de uçur. Değil mi?
Evet abi.
Ha, bu beyaz erkeği bunu uçur.
Beyaz takalıyı uçur.
Ben anladım.
Evet abi.
Eyvallah kardeşim. Ver. Hemen.
Al abi.
Ha bu takalı erkek. Mesela biz bunu teplendiğini biz gördük.
Evet abi.
Kendimiz gördük. Böyle bir beş altı bir, bir katlı bir bina kadar on beş on sekiz katlı kalktı. Bir iki sefer yaptı. Gel bura ura düştü yerine. Bunlar bu uçtuğu zaman idmanlıyken bu kuşun ne yapardı?
Bunun
Bu kuş maşallah güzeldi.
bu bu idmanlıyken abi bu kuş üç buçuk dört saate kadar uçar.
Ben sevdim. Evet.
Bunun seferleri de çok, otuza yakın sefer yapar bu kuş.
Maşallah.
Bu kuş nereden baksan on beş kata kadar kafa çeker bu kuş.
on beş kata kadar kafa çeker.
Bu haliyle çekti, dışarıda gördün zaten.
Uzun gider bu kuş.
Evet abi, çok uzun giden bu kuş.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu da onun aynı yumurta eşi, anne baba farklı kuşlar.
Bu da onun yumurta işi. Bu uçmamıştı.
Bu uçmamış söküktür bu. Yani şeydir, uçurmadığım kuştur, damızlıktır.
Damızlıktır.
Evet abi.
Evet. Damızlıkla sökükleri karıştırma.
Tamam.
Tamam.
Bu da burada abi.
Baba erkeğe oğlum. Maşallah.
Eski soy.
Bunlar
Bu damızlıktır, uçurmadığım. Bu söküktür.
evet. Bu damızlıktır, uçmamış.
Bir hafta idmandan sonra evet kanat verip verdikten sonra uçursun bu kuşu.
Buna kanat verip
Bunun seferi de on beşe yakın sefer yapar bu kuş.
on beşe yakın sefer yapar.
Evet abi.
Güzel bir püskürenk dişidir maşallah.
Kafası taklayla çıkar, taklayla iner zaten.
Taklayla çıkar, taklayla da iner.
Evet abi.
Eyvallah.
Bunlar da aynı kuş. Aynı yumurta.
Bunlar da yine mavilerin devamıdır.
Evet mavi.
Evet, bunlar sökmüş mü, uçmuş mu?
Dişi olanı uçuruyorum, öbürü damızlıktır abi erkeği.
Bu erkek damızlıktır.
Evet damızlıktır.
Dişi uçmuş.
Dişi uçursun.
Evet, başlamış mı?
O da on beş sefer yapar. Yapıyor abi.
Başlamış.
Başlamış.
Evet, eyvallah.
Kafa çekiyor, takla atıyor, yapamış.
on beş sefer yapar.
Evet on beş sefer yapar abi.
beş altı kat çıkabilir mi?
beş altı kat, yedi kata kadar da çıkar bu kuş.
yedi kata kadar da çıkar.
Evet abi.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun. Yine güzel bir perçemli dişi. Bu perçemlileri tehlike kokuyor ha.
Ona kanat verip uçursun abi.
Buna.
Evet abi.
Buna da kanat verip kanadı aradan eksiktir, unutmayalım arkadaşlar.
Yaklaşık yaklaşık otuz seferi yapar bu kuş. Kanat verip uçursun.
Kanat verip uçursunlar, yaklaşık kaç sefer yapar bu?
otuz sefer yapar abi. Bunun çıkma katı da on beş kat çıkar bu kuş. Rahat çıkar. Güzel bir idmandan sonra.
Maşallah. Valla senin anlattıklarının beş kat eksiği geçse yine yeterdir ya maşallah.
Bunun erkeği.
Bu da aa, ma
Bu kuş damızlı kuştur, uçurmadım. Çok sert, çok eski bir kuş.
maşallah. Emeğine sağlık olsun kardeşim. Valla güzeldirler.
Eyvallah abi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on ikidir ama on dört gidiyor maşallah.
Bu damızlı kuştur abi.
Ey maşallah.
Bu da onun dişisidir.
Bu da perçemlilerle aynıdır.
Evet. Aynı soydur abi hepsi.
Maşallah. Güzel bir perçemli gök.
O da damızlı kuştur. Uçurduğum kuş. Onda
Sökmüş mü bu? Uç, sökülmüş.
her söküktür abi.
Evet, damızlığa ayırmışsın bunu.
Evet.
Eyvallah kardeşim. Zaten mavilerle aynıdır. Eyvallah.
Bunu uçursun kendine.
Buraya uçursunlar.
Evet uçursun.
Bu yeni ye, kafa kaldırmaya başlamış bu.
Sökülmüş, kafa da çekiyor. Takla da atıyor. Evet. Evet abi.
Hele ben belki yeni uçuracaklar.
Yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Uçursun adam.
Bir tane bırakır, sekiz, dokuz, on.
Evet kesinlikle.
Bu da on dört kuyruk maşallah. Güzel bir kafalı dişi. Eyvallah kardeşim.
Bu çakmaklı abi.
Şeyimiz bu kutumuz doludur. Bunu kenara çekelim.
Ama şimdi onları oraya bak.
Evet.
Masa ile rahat olsun.
Aynen. Bu çakmaklı erkek.
Bu çakmaklı damızlıktır, erkektir.
Evet.
Onu da dediğim gibi on beş, yirmi beş, otuz sefer yapan bir kuş.
Bu he?
Evet abi.
Maşallah.
dokuz kata kadar bu kuş çıkar.
Maşallah. Güzel bir, çok güzel bir erkektir.
Farklı kuşu atmışım zaten.
Bunu alan kenar köş, köşeye baş damızlık yapsın. Eski Mardin'in açık çakmaklıları öyle Ermeni cinsi güzel bir erkektir.
Evet abi. Bu da onun dişisidir.
Dişisi budur he.
Evet abi.
Evet.
Dişisi de söküktür zaten. Bir haftadan sonra uçursun kuşu.
Bunu da bir hafta idmanlayıp maşallah emeğine sağlık olsun.
Bir hafta danayıp uçursun kuşu.
Eyvallah kardeşim. Ver.
Babası falan düştü.
Sıkı. Şu anda hepsinin kanatları sıktır ha maşallah.
O damızlıktır, uçurmuyorum abi. Bunu uçursunlar.
Sökmemiş bu.
Evet.
Bu damızlık uçmamış bu kuş. Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun.
Bunu uçursun abi.
Bunu uçsunlar.
Evet abi.
Ha, e, bunu lan biz dedik ki bu bu dişi de dedik uçsunlar değil mi?
Evet abi.
Evet.
Biz ne yapabilirsen baba.
İki dişiyle uçur.
Evet.
En sonunda uçur dediklerinde kuyruklarını yaka biz dernekte karıştırmaya yine ne olur olmaz.
Valla doğru diyorsun ama çoğu da dişiler uçuyor. Bunlar da dişidir.
He, dişileri uçuruyorum ben.
Değil mi? Bunu, evet.
İki dişi de uçuyor abi. İkisi de söküktür. İkisi de kafasını çekiyor.
O çakmaklı erkek de söküktür.
Gereğini hepsini yapıyor.
Helal kardeşime. Güzel de öyle bir takım miski. Bunlar da sökük. Bunlar kaç sefer yapardı miskilerimiz?
Abi miskilerim otuz sefere yirmi beş sefere kadar yapar.
Maşallah, maşallah.
Kafa çekişleri sekiz kat yedi katı görüyor.
Maşallah.
iki saat iki buçuk saat uçan kuşlar.
Helal, emeğine sağlık olsun.
Eyvallah.
Hemen ver kardeşim, gecikmeyelim.
Buyur abi.
Hele bu kuşun kanadına bir bak ya. Allah için ya. Vallahi maşallah. Gerçekten de kardeşimin kuşları. Öyle bazen bana anlatıyor, öyle bakıyorum kuşlara. Harbiden de yapayım apları çok güzeldir. Emeğine sağlık olsun. Bunlar mavilerin devamları mıdır?
Evet abi, mavilerin devamları takkalı atar. Perçinli atar zaten.
Takali perçemli atar bunlar.
Evet.
Zaten mavileri biz defalarca sorduk.
Erkektir bu dişiyi damıza atmışım.
Bu dişi damızlığa etmişsin.
Evet.
Maşallah.
Kaybetmekten korktuğum için bunu unutmadım.
Güzel bir takali dişi.
Eski soy evet.
Onlar da öyle takımdırlar. Eyvallah kardeşim. Ver.
Al abi. Çok eski bir kuş.
Mavileri zaten. Evet.
Damızlıktır, bunu uçurmuyorum.
Bunu uçurmuyorsun.
Ama bu dişiyi uçursun.
Dişi uçursun.
Evet abi.
Eyvallah kardeşim. Erkekimiz damızlık bir güzel bir miski erkek.
Bir hafta itmandan sonra uçursun bu.
Bunu da idmanlayıp uçursunlar.
Hepsi yedi sekiz kat çıkarır abi.
Sen güvenlikçi miydin?
Evet, güvenlikçiyim abi ben.
Ee, güvenlikten dolayı fazla fırsat da bulamıyorsun.
Fazla vaktim yok, bakamıyorum. Para boluyorlar, yazık tabi.
Eyvallah kardeşim. Çift miski. Miskilerimiz de zaten bir damardırlar, bellidirler.
Ve bu arada bu kuşlar üç çiftten türeme kuşlardır. Bazı yavrular birbirlerine eşleşmiştirler. Bu yavrudur.
Bu da ikisi de çifttir, yavrudurlar.
Evet.
Bunlar da söküktür. Uçurmuyorum sadece.
Uçmayı öğrenmişler bunlar.
Uçmayı öğrenmişler. Bir kat, bir iki kat çıkıyorlar kafa çekilişi.
Evet, daha yeni yeni kafa kaldırmaya başlamışlar.
Evet. Bir yeni yeni çıkıyorlar.
Alan uçursun bunları.
Evet. Bu kapaklıdır.
Eyvallah.
Kuyruğu ortadan kalkmış abi zaten.
Eyvallah.
Dişisidir hemen onun.
Bunlar da alan kendine uçuracak genç bir takım, uçurmalık bir takımdır. Mavilerin zaten devamıdır.
Buyur abi.
Bu da gençtir.
Evet. O da uçursun, onu da uçursun abi.
Bunu da uçursunlar.
Bir haftadan sonra o da, o da iki üç katı çıkıyor.
Takla atmaya başlamış.
Taklayla kalkıyor iki üç kat.
iki üç kat taklayla.
Evet. iki üç kat kafa çıkarıyor abi.
Tamam. Bunun baş kanatları eksik yalnız ha.
Evet, kaldırmışım abi ben.
Sen kaldırmışsın.
Evet abi.
Tamam.
Kaybetmekten korktum. Bu da onun erkeğidir. Bunu da uçursun abi.
Bunu da uçursunlar.
Aynen.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık.
Bu yaş ondan büyük olduğu için bunu uçursunlar. Bu yedi sekiz kat çıkıyor. Seferleri de yirmi beşten altı değildir. iki saat, iki buçuk saat uçan kuş.
Maşallah. Evet. Abi arkadaşımız yirmi yirmi beş sefer değil, biz on beş sefer ama devrine alsa yeterdir. Ay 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 ayağım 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 bu işte. Ey maşallah yine bir perçemli mavi bir tane daha gördüm.
Arap.
Maşallah. Bu sökmüş mü bu Arap?
Evet abi, söktü. Kafa da çekiyor bu kuş.
Bu kafa da çekiyor.
Evet.
Güzel bir Arap erkek. Emeğine sağlık olsun.
Bu yedi sekiz kat çıkar.
Ağzı gözü de böyle tertemizdir maşallah. Eyvallah. Bu da.
Onun eş yaptığım çift.
Bu da eş yaptıran çift.
Evet.
Perçemli, saz kanat.
Perçemli, evet. Beyazların altından geldi.
Evet. Bir tarafı beyaz. Bir mavi orada vardır.
Evet abi. Bu mavi de eskidir abi.
Maşallah. Siz miski değilsiniz.
<laughs> Biz
Biz
Biz kara
isim
Karaoğlan
oğlan diye.
farklı.
He. Maşallah. Emeğine sağlık olsun.
Bu onun çiftidir. Bu e, söküktür ama uçurmuyorum. Bu kuşu uçursun bir hafta sonra.
He. Bunu bir hafta sonra bir he, bu sökük olan dişidir.
Evet, dışarıda sana kaldığım zaman gördün abi. Heh.
Bunu idmanlayıp uçurabilirler.
Bunu idmanlayıp uçursun, evet abi.
Ama yine kart bir kuştur yani. Valla bu kart kuşlar helal olsun sana.
Bu haliyle uçuruyorum abi.
Maşallah. Emeğine sağlık olsun.
Yaklaşık sekiz kata çıkar bu kuş.
Bitti.
Bitti abi.
Eyvallah kardeşim.
O arkanda var abi. O arkanda tenekenin içinde.
Bu tek kalmış zaten.
E bu kanadı urli olandır.
Evet abi.
Bu kart dişisidir.
Ha, kanadı öyle olan. Ha, bu da var.
Evet. Bu kalsın, bunu götürmeyelim. Bu ne demek kime yumurta yapıyor bu.
Ha, yumurta yapıyor. Uçur, uçuramıyorum sadece.
Var.
Ha, yumurta yapıyor. Çok sağlam yumurta yapıp yavrusunda bakıyor abi.
Evet.
Yumurtaya çok sağlam oluyor.
Olmadı onu da yerine hediye ederiz. Çok güzel bir kuştur. Maşallah erkeğe bu. Emeğine sağlık olsun.
Eski erkek de çok eski bir damızlık.
Eski bir damızlıktır.
Evet abi.
Eyvallah kardeşim. Ya ver o da kalmasın. Burada tek başına kalmasın.
Al abi kalmasın. Onu da yavruya tutsunlar. O haliyle de uçurab şey yapabilir, deneyebilirler.
Yavru, yavruyu alabilirler diyorsun.
Evet, yavru alsınlar. Ben yavru iki defa, üç defa yavru aldım onlardan abi. Kalmadı abi kuş.
Tamamdır.
Eyvallah. Emeğine sağlık olsun. Tüm camiye hayırlı olsun.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.